Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme başlıyoruz. Kahvemizi içelim. Pardon. Kahveyi alalım derken full vurduk. Narlarımız hala olmadı. Şurası için benim balım var mıydı? Bir tane lale balım var, bir tane mavi ruh balım var. Normal balım maalesef kalmamış normal balım. Benim biraz arı kovanı yapmam gerekiyor artık. Arı kovanım da eksik. Şuraya bir tane bal atıp likör yapmak istiyorum. Likör yapmamışım daha önce. Bugün Dimitrius'un doğum günü var. Doğum gününde çilek verebiliriz. Dimitrius'a çilek. Şunları da azaltacağım zamanla. Şu an uğraşmak istemiyorum. Şimdi arı kovanı için bize kömür lazım. sekiz tane. En önemlisi o. Kömürümüz otuz bir tane var. üç tane yapalım. Şimdi bugün biz Robin müsaitse iş verelim. Şimdi büyük kocaman ahır da yapabiliriz. Normal ahır da yapabiliriz. Normal ahır yapıp orayı bir şekillendirmek istiyorum aslında önce. üç yüz elli odun, yüz elli taş. Tamam, üzerimde fazlaca kalsın. Sıkıntı yok. Şimdi burada herhangi bir şey yok. Hayvanlar dışarı çıksın. Ben şöyle bir etrafı gezeyim. Şuranın etrafına iki tur çekebilirim. Tamam, Junimo'lar buraları topluyor. Boşalan bir yer yok. Buraya daha bir şey vermiyorum artık.
Tamam, o tavşanı geri buraya alacağım. Bunları bir süre ekmeyeceğim. Toplansınlar. Şuradan adaya da götüreceklerimi götürelim. Karışık tohumu da oraya ekelim. Önce Robin'e, sonra Dimitrius'u bulalım. Dimitrius'a bakalım nerede? Dimitrius evinde. Oradan direkt biz ışınlanalım. Evet, topladığımız kerestelerle ilgili bir sinema girdi herhalde. Evet, bize burada mı satıyor acaba onu? Evet, altı bin liraya satıyor. Şu an onunla uğraşamayız. Biz yatağı getirmedik zaten. Yatağı buraya verecektik. Sorun yok, getiririz. Solucanın üstüne denk gelecek ama gelsin. Sıkıntı yok. Ya da şöyle tam solucanın üstüne denk geleceği için böyle yanından yapacağım. Tamam. Solucan kalsın orada o zaman. Görürsek alırız. Şimdi Dimitrius'a çilek verelim. Dimitrius'a dokuz olduk. Maru Maru'ya bir şey veremeyiz. Işınlanalım biz hemen.
Bir de Alex de burada sinema girdi. Evet, herkesle iyi geçiniyoruz. Buraya biz yine sarımsak tohumu getirmeyi unuttuk. Sarımsak işi kötü oldu. Bunu geçen bölüm almayacaktım. Kavunlar olmuş. Bakalım şuraya bir. Evet, sarımsak maalesef olmadığı için tamamlayamadık. Şimdi buğday, kavun, bunlarla işimiz bitti. Şuraları temizleyebilirim. Buraya tohum da getirmedik. Şu ağacı biz şuraya koysak nasıl olur? Ağaç değildi pardon. Ananas tohum. Buraya ekeceğiz. Buraya ekeceğiz. Tarla boşaldı. Şuradan posta kutusunu açıyormuşuz. Gerek yok. Kavun üzerimize kalsın. Lazım olabilir. Gölevizi de ekelim. Gece burada kalabilirim. Sabahtan direkt şeye gidebilirim. Yanardağ mağaraya.
yirmi cevizimiz oldu. Şimdi bizim şu notlardan almadığımız şu yanardağı almadık. Bu evin aşağıdakini aldık. Burayı da aldık. Tamam, burayı aldık. Buradan inci de çıkmıştı hatta. Bizim o zaman tek burayı almadık. Yanardağın buradakini almadık. Alırız onu da. Bunları da bir keselim bakalım. Bunları ekelim. Buradan biz bir yanardağa gidelim. Şu cevizi de alalım. Mağaraya girmiyorum. Sabahtan gireceğim. Hatta bunlar burada kalmasın. Üzerime alayım ben. Bombalar kalsın. Deve kuşu yumurtası. on mayonez alıyoruz bir kerette. Deve kuşu yumurtasını kuluçka makinasıydı galiba. Kuluçka makinasıyla yapıyorduk. Şu mu? Yok. Şu balçıkça üreticisi, balçıkça kuluçka makinesi. Bunlar değil. Yok. Şimdi biz rıhtıma gidelim. Şurayı artık açalım.
Şuradan geçişimiz artık gerçekleşiyor. Tamam. Burada bir şey yüzüyor. Tutabilecek miyiz acaba? Evet, bir ceviz aldık. Şimdi şuralarda bir ceviz daha olması gerekiyordu acaba. Şurada mıydı? Yok, burada değil. Şu yıldızlı alanda vardı galiba. Evet. iki. Bizim şurada almadığımız bir tane ceviz vardı herhalde. Ona gidelim. Şurayı yapınca şurada bir ceviz. Evet, şurada bulduk. Buradaki ağacın hemen altından giriyoruz. Orayı geliştirmeden burası açılmıyordu. Burayı geliştirmeden. Saat yirmi iki on. Havuzdan aldık, buradan aldık. Burada yağmurlu bir günde deniz kızı çıkacak. Buradan alacağız. Tamam, bu kadarlık şu an yeter. Biz balık avlayarak da ceviz yakalıyorduk. Balık işine hiç girmedik. Biraz adada balık tutabiliriz. yirmi iki kırk. Ondan sonra yatarız. Şunları satacağım. Şunları da satacağım. Şurada biraz balık tutalım. Farkındayız. Geç oldu. Şimdi odunlar kalsın. Bunlar kalsın.
Burada yiyebileceğim bir şey var mı yarın yanıma? Ona bakıyorum. Çiçekler var. Enerji vermiyor. Eski tohumları ekebilirdik, ekmedik. Bu güzel enerji veriyor. Yarın oraya girdiğimde enerjim, yemeğim yok gibi bir şey. Şu beş tane yemek var. Yani bunu yiyebiliriz. Böyle yemekleri buraya alayım. Yatalım. İnşallah şanslı bir güne uyanırız. Şanslı gündeyiz. Bugün yağmur da yağacakmış. Aslında deniz kızını da halledebilirdik ama önceliğimiz mağara. Amacım direkt katları geçmek. Uğraşmayacağım. Kahveyi şuraya alayım.
Saat on dörtte beşinci kata geldik. Şuradan bir beş tane daha bomba almak istiyorum. Buradan bir tane süper öğün alayım, yanıma dursun. Zorda kalırsam yerim. Evet arkadaşlar, onuncu kata sonunda geldim. Saat sekiz oldu. Şuradan bir cevizimizi alalım. Şuradan da bir cevizimizi alalım.
Burada prizma parçamız var. Ne yok edelim? Kemik parçasını yok edelim. Evet, burada eşya geliştirebiliyoruz. Buraya bir sandık atabiliyor muyum ben? Şu an atamıyorum. Taşla yapabilirim aslında. Taş sandık yapalım bir tane. Ne çöpe atalım? Gözleri çöpe atalım. Şuraya bir tane taş sandık atmak istiyorum. Şurada durabilir. Buraya eşyayı koyup buranın nasıl çalıştığını da bir ayrıntılı bir şekilde anlarız. Şu ikisini birleştiriyoruz herhalde. Şu an burada çok zaman kaybetmeyeceğim. Zaten bütün günüm burada geçti. Şuradan buraya kestirme yolu açıyoruz artık. Buraya köprü yapımı gerek yok. Buradan böyle girebiliyoruz. Biz bu zindanda on yedi tane cevizin kaçını topladık saymadım. Ama bayağı bir topladık. Yani on yedi olmamışsa bile ona yakındır. Buraya bir şey bıraktık mı? Bir daha bakalım. Burada bir şey yok. Şu bombalar kalabilir. Ben eve ışınlanmak istiyorum artık. Buraya daha sonra müsait bir zamanda geleceğim. Zaten bugün hayvanları sevemedik. Bugün bir tane postamız varmış. Caroline patates verdi. Ejder dişimiz beş tane oldu ama muz sorunumuz var. Muz bulamıyoruz. Yemden bir tane daha bulduk. Bunu adaya götürürüz. Şunlar dolaplara girecek. Şunu bırakabiliriz. Şu şapkayla takılalım, biraz güzelmiş. Korsan şapkası. Yemekleri bitirdik. Ama şu mantarları yiyebilirim bir süre. Güzel enerji veriyor veya bunları.
Neyse bir gün hayvanları sevmedik ama aklımdaki en büyük soru işaretlerinden olan onuncu katı gördük. O yönden iyi oldu. Yani bir gidelim ama sevemeyeceğiz büyük ihtimalle uyudukları için. Aynen. Bir gün sevmedik diye de bunları zaten yeni almıştık. Bunlardan çok anlayamayız da şuradaki tavuklardan belki anlayabiliriz. Yani mutluluk yüzde yüz hepsi. Tabii yarın belli olabilir. Seraya da bakalım hızlıca. Şanslı günümüzde şunu da atalım, bir bakalım ne gelecek. Buna bir kalsın. Şu meyve ağaçlarını bir toplayayım ben. üç tane geldi. Süper. Bunları da ekelim şöyle. bir, iki, şöyle. Evet, farkındayız. Saat bayağı bir geç oldu. Şunları açılara atalım. Şunları da yanımıza götürelim. Boş gitmeyelim. Yavaştan da bölümün sonuna geleyim arkadaşlar. Evet, bira yapımına başlanmış. Kahveler olmuş. Biralara devam etsin. Biralar bir buçuk gün falan sürüyor. Şunları içi aşağıya atacağız. bir kırk. Hemen şunları da bırakalım. Yatağa gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bakalım bir şey çıkacak mı? on bin lira para kaldırdık mayonezlerden. Çok mükemmel. Videomu beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.